Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, sırada yengeç burçları var. Geçen yıldan beri şanslısınız yengeç burçları. İş, kariyer alanında parlıyorsunuz. Terfi almak isteyen yengeç burçları bu yıl on altı Mayıs'a kadar böyle bir şansınız var. Yine devlet, devlete bağlı işler, kurumlara bağlı işler varsa hayatınızda bu konularda girişimlerde bulunabilirsiniz. Otorite figürleri, eril enerjiler, üst yetkili kişiler, patron, eşten, ebeveynlerden destekler hayatınızda olacaktır. Özellikle iş kariyer alanınızda göz kamaştıracaksınız. Jüpiter on altı Mayıs'a kadar Koç burcunda kariyer alanınızı genişletecek, büyütecek. İyi değerlendirin. Satürn Balık burcuna geçiyor Mart itibariyle. Burada daha çok aslında hedefleriniz ve ideallerinizde çok çalışmak, kendinizi disipline etmek önemli. İlahi yardımlarda alabilirsiniz. Sevaplarınızı bol tutun diyorum. Zaten siz bu enerjiye aşinasınız. Çünkü yengeç oldukça balıkla da uyumlu bir enerjide ruhsal ve manevi. Yine yurt dışı bağlantılı konular, yabancılar, basın, medya, uluslararası konular, yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili alanlarda hayatınızda gelişmeler olabilir. Hukuksal süreçlerle ilgili bir yapılanmaya gidebilirsiniz. Yoracak ama aynı zamanda size yardım edecek ve büyütecek bir süreç. Jüpiter Boğa burcunda. Bu yüzden arkadaş çevreniz, sosyal çevrenizle ilgili sürpriz destekler alacaksınız yengeç burçları. Umutlarınız ve dileklerinizle ilgili çok şanslı olacaksınız. Lütfen evrene yaratımınızı güzel yapın. Olumsuz düşünmeyin, korkmayın. Oldukça pozitif ve güzel düşünün. Ee, güzellikler sizi bulsun. Kazançlarınızla ilgili fırsatlar olacaktır. Yine belki sosyal medyaya bağlı kazançlar, fırsatlar olacaktır. Yine arkadaş çevresine bağlı. Sosyal yardım projeleri, gönüllü işler, dernekler, vakıflarla ilgili alanlarda yine projeler yürütebilirsiniz. Size yarayacak bir süreç. Siz de çok destek olacaksınız ihtiyacı olanlara. Böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Evet, ay düğümleri burç değiştiriyor. Koç ve terazi aksına geçiyor. Ev yuva alanlarınızla ilgili kadersel değişimler söz konusu.
Ev almak, gayrimenkule yatırım yapmak, ev değişikliği yapmak, şehir değişikliği yapmak, yine evlenmek. Çünkü toplumsal statünüz, toplum önündeki duruşunuz değişmeye başlıyor. İş kariyer alanlarında büyümek, terfi almak ve değişiklik yapmak adına da çok güzel bir süreçte olacaksınız. Sonraki videomda görüşmek üzere.